Şimdi de standart olan uzunluk ölçü araçlarını işleyeceğiz. Bunları daha önce hiç görmedik. Hatırlarsanız uzunluk ölçü birimlerini sınıflandırmıştık. İki tane ayrı gruba ayırmıştık. Standart olmayan ölçü araçları, bunları gördük. Geçen seneden beri görüyoruz, biliyoruz. Vücudumuzu kullanıyoruz. Standart olan ölçü araçları var. Bunları daha önce hiç görmedik ama bakın resimleri burada var. Bir bakalım o zaman hep birlikte. Standart olan uzunluk ölçü araçları. Standart olan. Standart. Herkeste, herkes için aynı, her yerde aynı demek. Standart, bir standart. Peki şöyle düşünelim. Neden bunlara ihtiyacımız var? Biz bir terziye gittik. Dedik ki bana iki kulaçlık bir elbise yap dedik. Terzi de bize iki kendi kulacıyla tabii ki. Biz kendi küçük kulaçlarımız gibi düşünüyoruz. Terziye söylüyoruz bana iki kulaçlık elbise yap diyoruz. Ama terzi kendi iki kulacıyla, çünkü o terzinin kolları bizden daha büyük olabilir. Kendi iki kulacıyla bize bir elbise yapıyor. Gidiyoruz elbisemizi almaya, bir bakıyoruz. Çok uzun, böyle bize daha büyük olan bir elbiseyle karşılaşıyoruz. Diyoruz ki terziye hani bu çok büyük, bu nasıl böyle oldu? Değil mi? Düşünüyoruz ediyoruz, sonra aklımıza geliyor terzi kendi kulaçlarını kullandı. Peki nasıl terziyle anlaşabiliriz? Nasıl anlaşacağız? Bunun bir yolu var mı? Evet, işte bunun için yollar bulundu. Bunlar da standart olan uzunluk ölçü araçlarıyla mümkün. Çünkü bunlar benim için de aynı, terzi için de aynı, annem için de aynı, öğretmenim için de aynı, herkes için aynı değil mi? Bu ölçü araçları herkes için aynı. Kişiden kişiye göre değişmiyor. İşte bunları öğreneceğiz. Kim ölçerse ölçsün sonuç hiçbir şekilde değişmez. Bu yüzden matematiksel hesaplamalarda, alışverişlerde, bakın terziden elbise alacaktık, o bir alışveriş türü. Alışverişlerde biz bu ölçü araçlarını kullanıyoruz. Standart olan uzunluk ölçü araçlarının birimi de metre. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela e, saat var değil mi? Duvarlarımızda bir saat var. Aynı şekilde saat ve dakika diye ayrı ayrı birimleri de var onun. Birimi de saat. Duvara taktığımız şey de saat. Kolumuza baktığımızın adı da saat. Burada da bunun birimi de metre. Bakın burada isimlerinden bazıları da metre olarak adlandırılabiliyor. Bakalım bu standart olan uzunluk ölçü araçlarımıza. Mezura, bir tanesi mezura, bir tanesi şerit metre. Bakın metre isminde var. Bir tanesi kırık metre, bunun da isminde var. Diğeri de cetvel. Ayrı ayrı inceleyelim. Mezurayı mesela şöyle açıklayacak olursak, mezura biraz daha böyle yapısal olarak Dönebilen, mesela nasıl bir örnek verelim? Mesela bu düz bir, yine bundan örnek verelim. Bu düz bir nesne değil. Bunu ölçebilmek için, şurasını ölçebilmek için mesela e, düz bir şey kullanırsak bunun uzunluğunu ölçerken yanılabiliriz. Bakın çünkü bu biraz daha böyle düz bir yüzey değil. O zaman böyle daha dönebilecek, daha bunun yapısına uygun bir şey kullanalım dersek o zaman mezura kullanabiliriz. Ya da diyelim ki ben bir bardağın şu kenarlarını ölçmek istiyorum. Şuralarını, şu dönüşünü, bakın bu bunun şekli düz değil. Bunun yüzeyi düz değil. O zaman bu mezurayı alıp buradan buraya kadar sarıp bunu ölçmemiz mümkün olur. Mezuranın üzerinde sayılar vardır. Bu şekilde mezura. Düzeyi yüz olmayan cisimleri e, ölçmemizde bize kolaylık sağlar. Bir de şerit metre var. Şerit metre, diğer ismiyle otomatik metre de denilebiliyor buna bazen. Otomatik metre ya da şerit metre kapıları, böyle büyük yerleri ya da yatağınızın uzunluğunu mesela ölçmek için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü kullanması çok pratiktir. Bakın şu anda elimde bir tane şerit metre var. Şurasını bir yere takabilirsiniz. Bir yere böyle tutturabilirsiniz. Daha sonra çekersiniz ve sonuna kadar açılır. Bakın bayağı açılmaya devam ediyor hala. Açılır. Şöyle geri çekerseniz, bırakırsanız geri yerine gelebilir. Kullanması çok pratiktir. Bu da şerit metre ya da otomatik metre olarak isimlendiriliyor. Kırık metreye gelelim. Kırık metre şöyle. Sanki iki ayrı düz şu cetvel gibi düşünebilirsiniz. Cetvel biraz daha düz. Bakın buradaki resimde görüyoruz. Bunları alıp böyle bir köşesinden birleştirip kapanıp açılabilen bir şey gibi düşünün bunu. Bunu da genelde daha çok camcılar kullanıyor. Burada da cetvelimiz var. Cetvelde düz yüzeyleri ölçmek için kullanılıyor. Ve burada saydığımız diğerlerinin hepsinden daha küçük şeyleri ölçmek için genelde biz cetveli kullanırız. Öğrenciler cetveli çok kullanır. Bununla ilgili bir etkinliğe bakalım hemen birlikte. Etkinliğimizde bize diyor ki aşağıdaki varlıkları, yani bunları ölçmek istersek hangi standart olan ölçü birimleriyle daha kolay ölçüm yaparız? Yani cetvel mi, mezura mı, şerit metre mi, kırık metre mi, hangisini kullanacağız? Kaleme bakalım. Kalem küçük bir araç. Küçük araçları kullanırken cetvel bize yardımcı olabilir. O zaman kalemi ölçmek istersek cetvel ile ölçmek bizim için uygun olur. Cetvel daha küçük araçları ölçmek için kullandığımız bir ölçü aracı ve birimi de santimetre. Metreden daha küçük olan bir birim santimetre.
Burada bir çocuk var. Bu çocuğun başının çevresini ölçmek istiyoruz. Şimdi çocuğun başının çevresi düz bir yüzey değil, eğri bir yüzey. Eğri yüzeyleri ölçerken de mezura bizim işimizi görebilir demiştik. Çünkü mezuranın yapısından dolayı onu böyle yuvarlayabiliyoruz. İstediğimiz şekle getirebiliriz. O zaman bu ölçümü mezura ile yapabiliriz. Bebeklerin baş çevresi ölçülür mesela doğdukları zamanlarda. O zaman da doktorlar mezurayı kullanarak ölçüm yaparlar. Diğerine bakalım. Okul tahtası. Büyük bir okul tahtası. Bu okul tahtasını ölçerken şöyle bir şey yapabiliriz. Alırız bir şerit metreyi. Şöyle bu tahtanın burasına geçiririz. Şöyle bir arkadaşımız da buradan tutar. Biz de bunu çekeriz çekeriz getiririz. Böyle tahtanın sonuna kadar kolay bir şekilde ölçümümüzü yapabiliriz. O zaman böyle büyük alanları ölçmek için şerit metre kullanabiliriz. Geldim en altı, burada da bir resmimiz var. Şöyle biraz yakınlaştırayım buna. Evet, bakın burada bir terzi var. Kıyafetler dikiyor. Terziler kıyafetleri dikerken hangi standart ölçü birimini kullanırlar? Ölçüm aracını kullanırlar. Onu bir düşünelim. Şimdi bizim vücudumuzdan ölçü alıyorlar biliyorsunuz ki bizim vücudumuzun her yeri de dümdüz değil. Bu durumda omuzlarımızı, kollarımızı, vücudumuzdaki çıkıntıları daha rahat ölçebilmek için eğri yüzeyleri de daha kolay ölçebileceğimiz bir ölçme aracı olan mezurayı daha sık kullanırlar. Şimdi gelelim standart ölçü araçlarındaki temel birimi öğrenmeye. Standart uzunluk ölçmede temel birimimiz metredir bizim. Bizim temel birimimiz metre ve küçük m harfiyle gösterilir. Metreden daha küçük uzunlukları ölçmek için de santimetre birimini kullanırız. Santimetre de kısaca C M şeklinde gösterilir. Yani mesela bu kalemin uzunluğunu ölçerken bu kalem daha küçük bir uzunluk olduğu için demiştik cetvelle ölçeriz. Cetvelle ölçtüğümüzde de santimetre birimiyle bir sonuç elde etmiş oluruz. Ama kocaman bir okul tahtasını ölçmek için de ne yaparız dedik? Daha büyük olduğu için şerit metreyi kullanırız ve çekeriz, çekeriz, çekeriz. Kocaman bir uzunluktur. Daha büyük uzunluklar için de metreyi kullanırız. Metre daha büyük bir uzunluk, santimetre daha küçük. O zaman metre M ile, santimetre C M ile. Santimetrenin C M olmasının sebebi İngilizceden geliyor. O yüzden C M olarak kabul ediyoruz. Şimdi bunların bazı dönüşümleri var. Mesela yüz santimetre bir metreye eşit. Bakın santimetre daha küçüktü. yüz tane santimetre bir metreyi oluşturuyor.
Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Hani mesela saatlerde çeviri yapıyorduk ya. Bir saatin içinde altmış dakika vardı. altmış tane dakika birleşip bir saati oluşturabiliyordu hatırlarsanız. Bu da ona benziyor. yüz tane santimetre, yüz santimetre bir metre, bir metrede yüz santimetre. Şuna da benzetebilirsiniz. Mesela bir liranın içinde yüz kuruş vardı değil mi? Bir Türk lirasının içinde yüz kuruş vardı. Burada da bir metrenin içinde yüz santimetre var diyebiliriz. Bakın bunlar birbirlerine benziyorlar. Yine bir etkinliğimize bakalım bununla ilgili. Aşağıdaki nesnelerin hangilerini metre, hangilerini santimetre ile ölçersek doğru ölçüm birimi kullanmış oluruz. Hmm, şimdi bunları ölçeceğiz ama hangi ölçü birimini kullanacağız? Kafamız karışık. Nasıl düşüneceğiz? Çok kolay bir yolu var. Eğer nesnelerimiz büyükse o zaman birimi metredir. Çünkü metre büyük uzunluk demek. Eğer nesnelerimiz küçükse o zaman birimi santimetredir. Peki su şişesi büyük mü küçük mü sizce? Küçük. Cetvelle bile bazen su şişelerini ölçebiliriz. O zaman kısaltılması olan C M'yi yazarak altına belirtiyorum. Su şişesini santimetre birimini kullanarak do-, e, ölçeriz. Buraya bakalım. İki tane direk var. Arasında da uzanan teller var. Dışarıda bunu mutlaka görmüşsünüzdür, elektrik telleri. Bu elektrik telleri uzunca yollar gider. O zaman buradaki mesafe biraz uzun değil mi? Uzun bir mesafe, daha büyük, daha uzun mesafeleri ölçmek için de biz metreyi kullanırdık. Metre birimini. O zaman burası metre. Kaleme bakalım. Elimde kalem var. Ben bu kalemi santimetre birimli bir cetvelle de ölçersem gayet de ölçebilirim değil mi? Bakın gayet de ölçebiliyorum. O zaman birimi direkt santimetredir diyebilirim. Kapıya bakalım. Hemen şöyle kafanızı çevirip odanızdaki kapıya şöyle bir bakın. Kapı uzun bir kapı değil mi? O zaman bunun birimine metre diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Altta da yine bir doğru yanlış kısmımız var. Hemen ona da bakalım. Karış ile kulaç aynı uzunluktadır diyor. Doğru mu yanlış mı bunları seçip buralara yazacağız. Karış ile kulaç. Karış şu iki parmak arasındaki mesafeydi ama kulaç kollarımızı tamamen açardık ve o mesafeye denirdi. Şimdi bunlar aynı uzunlukta diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Karış daha küçük, kulaç daha büyük. O zaman yanlışsın. Yanlış diyeceğiz. Diğerine bakalım. Herkesin adım uzunluğu aynıdır. Hmm, bu çok yanlış geldi bana. Bunu zaten konuşmuştuk hatırlarsanız. Ne yani? Benim adımımla senin adımın aynı mı? Senin bacakların daha küçük değil mi? Ama benim bacaklarım daha büyük. Ya da annenizle sizin adımlarınız aynı mı? Hayır değil. Buna da yanlış diyeceğiz.
Standart uzunluk ölçü birimi metredir. Evet, standart uzunluk ölçü biriminin metre olduğunu biz söylemiştik. Bu doğru. Metreden kısa uzunlukları karış ile ölçeriz diyor. Hayır, metre ile karışı bir kere aynı cümlede bile kullanamayız değil mi? Çünkü metre standart uzunluk ölçü birimi ama karış standart olmayan uzunluk ölçü aracı. Yani biri standart olan, biri standart olmayan. Ama biz metreden daha kısa uzunlukları santimetre ölçü birimini kullanarak ölçtüğümüzü biliyoruz. O zaman biz buna da yanlış diyebiliriz.